Cuma coğrafya gezimize devam ediyoruz. Yamanlar Dağı'nın 1076 metre yüksekliğindeki zirvesi, hemen onun karşı yamacında rüzgar santralleri, RES ve dönüyorum şimdi İzmir Körfezi ve hemen kıyısında İzmir. Geçen hafta tam karşıdaki Tekke Dağı'ndaydık. Bornova ve Buca'yı aynı anda göstermiştim size. Şimdi de Karşıyaka ve Balçova'yı aynı anda gösteriyorum. Sol tarafta yine Bornova ve Bayraklı'nın bir kısmı görünüyor ve daha ileriye doğru İzmir Körfezi'nin dış körfez kesimi. Hemen bize en yakın noktada Karşıyaka ve onun hemen sağ tarafında Çiğli görünüyor. Yamanlar Dağı'nı gördüğünüz gibi ormanlarla kaplı olduğunu görüyoruz. İzmir'den bakınca sanki çok kıraçmış, ormansızmış gibi değerlendiriliyor, öyle görünüyor. Ama batı ve kuzey yamaçları, şimdi coğrafya dersi anlatımına girmeyeyim ayrıntıya, çok daha uygun orman bakımından.